Yüksek, sarp dağların zirvesinde cesur bir dağ keçisi, kayaların arasındaki değerli mineralleri, yani o lezzetli tuzları yalıyordu. Hayatın tadını çıkarırken gölgelerin arasından süzülen ezeli düşmanından habersizdi. Bir leopar yıllardır bu anı bekliyordu. Sessiz adımlarla neredeyse bir hayalet gibi yaklaştı. Ancak av ve avcı arasındaki o ince çizgi bir anlık farkındalıkla bozuldu. Dağ keçisi tehlikeyi son anda sezdi ve inanılmaz bir kovalamaca başladı. Keçi, kimsenin tırmanamayacağı dik yamaçlara doğru adeta uçarken leopar da inanılmaz bir çeviklikle peşindeydi. Nefes kesen bu takip karlı zirvelerin en tehlikeli noktasında trajik bir sona ulaştı. İkisi de dengesini kaybederek bembeyaz boşluğa yuvarlandı ve bu destansı mücadele dağların sessizliğinde son buldu. Doğanın bu acımasız ama bir o kadar da görkemli döngüsünü izlediğiniz için teşekkürler. Daha fazlası için kanalımızı takip etmeyi unutmayın.